Merhaba arkadaşlar. Baba. Ya baba. Videoyu durdur. Daha başlatmayacağım.
Tamam. Yok, ben çekiyorum. Sen ayrı çek.
YouTube kanalıma yükleyeceğim ben onu. Ha.
Bak burada kolluklar var.
Bak. Baba, peki ya o Nokia oyuncağı çalışmıyor ya, ben onu almak istemem. Çünkü Nokia oyuncağı çalışmıyor. Pilleri paslanmış. O çalışmaz diye ben onu almam. Öylesine alo alo yaparım.
Sen biliyorsun, istersen al.
Alayım da. Alayım da oyun oynayamam ki.
Yok, o zaten oyuncakmış. O şey olmuş.